Permiso. Permiso. Merhaba, kolay gelsin. Ee, ben araç kiralamak istiyorum.
Maalesef hiç aracımız kalmadı hanımefendi.
Ne demek kalmadı?
Acil iniş yapan uçaktan dolayı yoğun taleple karşılaştık. En son aracımızı da şu giden beyefendiye kiraladık.
Ha no. No me lo creo, yine mi bu adam? Ben şimdi ne yapacağım? Nasıl gideceğim Ürgüp'e?
Hanımefendi, beyefendi de oraya gidiyordu.
Beyefendi şuraya da bir imza alabilir miyim?
Tabii ki.
Son olarak.
Ürgüp'e gidiyor musun?
Ben gidiyorum da sen hayırdır?
Ben de Ürgüp'e gidiyorum. Beni de al. Ücret bölüşelim.
Sorry canım. No Turkish man.
Ama başka kiralık araç kalmamış. Ne olur beni de al lütfen.
I don't understand you, okay?
Çok özür dilerim ama beni de almak zorundasın. Benim bugün Ürgüp'e gitmem lazım. Eres un animal, pero yo también voy.
Çattık ya.